Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, herkesin yapabileceği hoş bir modelle karşınızdayım. Şöyle lila rengi ipim var. İpim az kaldığı için bu şekilde değerlendiriyorum. Ve siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Yapacağım modeli her yerde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Özellikle çantalarda, şallarda, hırkalarda ve yeleklerde şöyle salaş kalın iplerle de yaparsanız daha güzel şöyle tiril tiril bir model olacak. Şimdi hemen şöyle zincirle başlıyorum. Ve siz de ben bu şekilde zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız sevinirim. Abonelik tamamıyla ücretsiz, destek amaçlı abone olabilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bu şekilde şöyle zincirlerimi model anlatımı için çekiyorum. Evet. Şöyle zincirlerimi çektim. İpimi doladım. Hemen zincire batıyorum ve şöyle tek seferlik kapattım. İpimi doladım. Zincire batarak tek seferlik kapattım. İpimi doladım. Zincire battım ve yarım trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Zincire battım. Tek seferde kapattım. Zincire battım. Tek seferde kapatıyorum. Kolay bir lastik modeli. Modeli zincirin üzerine de kurabilirsiniz. Bu şekilde de şöyle yarım trabzan veya sık iğne üzerine de yapabilirsiniz. Hemen şöyle hızlıca bu şekilde hemen lastiğimi tamamlayıp lastiğimi tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, bu şekilde şöyle trabzan sıramı tamamladım. Hemen ipimi doluyorum ve şöyle bir sıra sık iğneye geçeceğim. Şimdi yaptım trabzanları tek tek. Sık iğne yapacağım. Evet. Hemen bu sık iğne sıramı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, sık iğne sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum.
İpimi doluyorum iki defa ve bir değil ikincisine battım. Şöyle bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa batarak bir trabzan, iki defa doladım. Hemen yanına ikinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3. Bu şekilde hemen yan yana iki tane trabzan yapıyorum. 3 zincirimi çektim. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa batarak bir trabzan, aynı yere yanına ikinci trabzanım ve 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3. 1, 2, 3 de çıkarttım. 2 defa doladım. Hemen yanına ikinci trabzanımı yaptım. Ve bu şekilde modelimizin ilk sırası bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Hemen bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Hemen sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle üçüncüye batarak kenarda iki tane trabzan da yapıyorum. Evet, ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. İki defa doluyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Ve tekrar bir trabzan yaptım. İki defa doladım. Hemen bakın burada zincir boşluğu var. İki defa doladım. Aynı yere batıyorum. İki defa doladım. Önceden yaptım trabzanların tepesine batıyorum. İki defa doluyorum. Hemen trabzanın tepesine. Arada hiç zincir bu sırada çekmiyorum. Hemen bakın zincir boşluğuna girdim. Evet, şu aralara iki tane yapıyorum. Trabzanın şöyle tepesine de bir, Hemen iki defa doluyorum. Zincir boşluğuna 1 ve 2. 2 defa doladım. Trabzanın tepesine 2 defa doladım. Diğer trabzanın tepesine 2 defa doladım. Zincir boşluğuna 2 defa doladım. Zincir boşluğuna batıyorum. 2 defa doladım. Trabzanların tepesine ve bu şekilde ikinci sıramı da sıra sonuna bu şekilde tamamlayacağım. Hemen sıra sonunda tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Hemen buraya da iki tane yapıyorum. İpimi doluyorum. Ve şöyle trabzan yaptım. Şimdi ikinci sıram bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi tekrar iki defa doluyorum. Hemen yanındaki şöyle trabzana batarak şöyle zincirle beraber iki trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doladım. Bakın şuraya dikkat ediyoruz. Aynı trabzanlara denk getirmeye çalışalım. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Bakın tekrar şöyle aynı trabzanlara denk getiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın tekrar şöyle bir trabzan yapıyorum. Ve aynı yere yanına ikinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve birinci sırayı nasıl yapmışsak ikinci sırayı da bu şekilde yapacağım. İkinci modelimin de alt sırasını kuruyorum. Evet. Şimdi hemen modelimi bu şekilde ilerleteceğim. Sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Bakın şöyle denk getirmeye çalışalım.
Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Tekrar 3 trabzanımı çektim. 3 zincirimi çektim ve bakın sonunda şöyle bir trabzanımız var ve zincire batıyorum. Evet, ikinci modelimin de birinci sırasını bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Hatta 5, 2 defa doladım ve zincirin trabzanın tepesine batıyorum. 2 defa doladım. Zincir boşluğun içine bir trabzan, 2 defa doladım. Zincir boşluğun içine ikinci trabzanım ve 2 defa doladım. Hemen yaptım trabzanların tepesine batıyorum. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. Trabzanın tepesine, zincir boşluklarına 2 tane trabzan ve zaten daha önce yaptığım trabzanların tepesine de 2 trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelin tekrarını yapıyoruz. Model iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Evet. Bu şekilde modelim ilerliyor. Hemen sizler için ben biraz daha ilerleteyim. İlerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Bakın hem kolay hem de şöyle güzel gösterişli duran bir model. Çantalarda, battaniyelerde, şöyle etor şallarda, hırkalarda, yeleklerde, bluzlarda, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz iki sıradan oluşan bir model. Hem kolay hem de şöyle çok hoş bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.